Yeni sezona üçüncü lig parolasıyla hazırlanan Amatör Süper Lig'deki temsilcimiz Kurtuluşspor dış transferde dört genç ve yetenekli futbolcuya tesis lokalinde imza attırdı.
Geçtiğimiz gün yaptığı iç transferden sonra dış transferlere yönelen Kurtuluşspor Yönetim Kurulu üyeleri dört futbolcu ile sözleşme imzaladı. Konuyla ilgili açıklama yapan Kurtuluşspor basın sözcüsü Metin Kocatürk, transfer komitesinin yaptığı transfer çalışmalarıyla dört yetenekli futbolcuyu sarı kırmızı renklerine bağladıklarını söyleyerek transfer edilen futbolcular hakkında bilgiler verdi.
Komitemiz Ahmet Mestan Başkanlığı'nda yoğun bir çalışma döneminden sonra dört futbolcuyu daha kulübümüze kazandırmış bulunmakta. Ee, bu arkadaşlarımız, kalecilerimiz Serkan ve Fatih, e, İbrahimcan ve Ersin. Dört e, futbolcu kardeşimizle anlaşmış bulunmaktayız. İnşallah önümüzdeki sezon bizle e, beraber çalışacaklar. Ben burada kendilerine hayırlı olsun diyorum. E, her iki taraf için de. İnşallah iyi bir sezon geçiririz. E, Kurtuluşspor'un hedefi belli. Geçen yıl e, bizlerde ukde kalan ufak bir e, hedef sapması olmuştu. İnşallah bunu bu sene netice yapmak istiyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle arkadaşlarımızla birlikte bu sene iyi bir çalışma ortamı geçirip güzel bir sezon geçirmeyi ve şampiyonluğu hedefledik. Üçüncü ligi hedefledik. Bu yola da kaliteli arkadaşlarla, iyi karakterli arkadaşlarla çıkmayı planlamıştık. Şu an bugünkü yapmış olduğumuz anlaşmada bunun bir parçası olacak inşallah. Kendilerini de bizleri de Allah utandırmasın diyorum inşallah. iki bin yedi iki bin sekiz futbol sezonu inşallah hepimiz için hayırlı olur. Teşekkür ederim.
Dış transferde anlaşılan dört futbolcu ise kendilerini tanıtarak amaçlarının Kurtuluşspor'da şampiyonluk yaşamak olduğunu söylediler.
Kaleciyim. Robert Bosch'tan geldim bu sene. Amacımız bu sene üçüncü ligi hedefliyoruz takımca. İnşallah bu sene üçüncü lige çıkacağız.
İbrahim Can, yirmi bir yaşındayım. Gürsu'dan geldim. Orta saha olarak orta saha olarak oynuyorum. Amacımız geçen sene yarım kalan işimizi bu sene tamamlamak. Bütün arkadaşlarıma, herkese başarılar.
Yenişehir Belediye'den geldim. Orta saha oyuncusuyum. İnşallah hedefimiz olan üçüncüye bu sene çıkacağız.
Serkan Türkay, Burgazspor'dan geldim. Kaleciyim. Hayırlı ve başarılı bir sezon olmasını diliyorum.